Arkadaşlar, bugün yine ben geldim. Yani yeni bir videoyla geldim karşınıza. Bugün yine bir Toca Life videosu karşınızdayım. Bu sefer kendi evim değil, ablamın yaptığı yılbaşı evini gösteriyorum. Ablamın yılbaşı yaptığı evini. Burada içeceklerimiz var. İlk önce dışarıdan başlayalım. Dışı yılbaşına benzemedi ama içerisi tam bir yılbaşı evi. İçeceklerimiz var. Böyle oturacaklarımız beyaz böyle. Binelim attı şunu. Evet, böyle deniz topu falan var. Sonra burada, burası bence mükemmel oldu. Şu böyle çok tatlı şeyler eklemiş. Ben yoktum. Sonra böyle koltuklar var. Hmm, bunun adı radyo muydu? Yok, radyo değil. Bir şeydi işte, adını unuttum. Böyle ışıklandırmamız var. Arkası çok güzel görünüyor. Neyse, hadi salona geçelim. Salonda yılbaşı ağacımız var. Böyle şeyler ekledik beraber. Hediye kutularımız var. Böyle lambalar var. Biz şimdi ben bunun lamba olduklarını unutmuşum. O yüzden şuraya da bir tane eklemişiz. Ekledik. Unuttum bunun lambanı. Süs sanıyordum. Sonra da kalkülemiz var. Yerde böyle bir mumumuz var. Burada kedi yatağı, yani evcil hayvan yatağı var. Perdemiz var. Bu arada şunu söylemiş olayım. Bu ev tamamen kırmızı ait bence. Odayı falan görürseniz anlarsınız. Böyle bir çiçeğimiz var vazonun içinde. Böyle bir saatimiz var. Tablolar var yanlarında. Şunu böyle koyduk. Ablam koydu. Kitap var. Sonra yanında şey şömine var. Mumlar var üstünde, kırmızı mumlar. Dışarıdaki bardaktan var. Böyle güzel bir ev oldu. Yani içerisi güzel bir ev. Ay, içerisi güzel bir ev diyorum. İçerisi güzel bir oda oldu. Sonra böyle dolabımız var. Ben bunu ek evim. Yani bazen bu eve gelirim. Burada yaşarım. <laughs> Böyle oturacak yerler var yatağın önünde. Böyle bir yatağımız var. Yılbaşı evi olduğu için evimiz. Ablamın evi yani. Böyle bir gece lambası. Yine bir ışıklandırma. Burada raf var. Böyle at var. Çiçek var. Böyle oyuncak. Böyle kitap, dosya gibi şeyler var. Yani bu böyle bordomsu bir renk oldu içerisi. Neyse, hadi mutfağa geçelim. Mutfak tamamen bence kırmızı oldu. Masa, yani ne diyeyim, buzdolabı, raf, her şey, dolap kırmızı oldu. Böyle bir masamız var. Üstünde yine kırmızı çiçek. Ee, ocağın üstünde çaydanlık, buzdolabımız böyle yine. Burada tencere var.
Sonra raf var. Burada şeyler filan var. Bardaklar, kırmızı yine. Tablomuz var ve ışığımız. Evet arkadaşlar, ablamın yılbaşı evi böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir videomda daha demiştim. altmış beş abone olunca soru cevap videosu yapal-, yapacağım diye. İşte daha altmış iki aboneyiz. Yani elli dokuzda takılıp kalmıştım çok şükür. Artık arttı birazcık olsa da. altmış beş abone olunca soru cevap videosu yapacağım. O yüzden abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.